Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yaptığım bir geminin tanıtımını yapacağım. İlk önce şu ön kısımdan başlayalım. Operatör yeri var burada. Burada yani motor yani var. Motorda çalışanlar oluyor işte. Bu da o ustalardan. Sonra şurada iki tane filikası var. İki tane olmasının sebebi tur gemisi çünkü. Ondan küçük bir gemi yani. Küreğim yoktu, bulamadım. Bir de büyük oluyor, tam sığmıyor diye bu kürekten koydum. Sonra ışık var geceleri aydınlatsın yol diye. Şuradan kaptan köşkünü görüyorsunuz. Baca. Simit, can simitlerimi var şurada bir de. Şu pervanesi var. Şu şekilde camı açabiliyorsun. Şu camdan içeriği görebilirsiniz ya da şuradan. Biraz buğulanmış tabii ama şurada küçük bir çizgi var. Şu çizgi. O çizgi alt ve üst katı ayırıyor. Üst katta kaptan köşkü, bir de mutfak var. Geminin restorantı. Alt katta kameralar var. Burada geminin adı yazıyor. Terörizm yazdığına bakmayın. Çünkü kendim yaptığım için bir şey bulamadım. Mecbur onları koydum. Sonra gemideki erzak bitince helikopterlerin inebilmesi için burada bir tane helikopter pisti var. Şurada. Bizim öyle bir gemi vardı. Onun parçalarından yaptım daha çok yani. Sonra bir de şu ön kısmı ondan aldım. Yani onun adı öyleydi. Normalde bu geminin adı öyle olmak zorunda değildi ama olsun. Sonra şu tarafta da bir tane filka vardı. Göstermiştim zaten video başında. Şuraya da filka takılabilirdi. Ben şimdilik öyle iki tane yaptım zaten. Ki zaten en başta dediğim gibi <sighs> şey gemi küçük bir tur gemisi zaten. Yani böyle tek aile falan biniyor genelde. Sonra şöyle şu arkada şu işareti görüyorsunuz ya. Orada normalde önde televizyon var. Çıkartması var yani televizyon. İşte bu. Beğendiyseniz like atın. Hoşça kalın.